Şimdi yani o görüşmelerden hem hükümet kanadından yapılan açıklamalardan hem İmralı dönüşü yapılan yazılı açıklamada, Sırrı Süreyya Önder'in gazetecilerle paylaştığı bilgilerde iki nokta üzerinde duruluyor. Bir yasallık, yani bugüne kadar sürekli bir yasal güvence altına alma talebi vardı BDP'den, HDP'den, Kandil'den, İmralı'dan gelen. O konuda bir ilerleme sağlanabileceğine yönelik imalarda bulunuyordu bütün bu açıklamalar. İkincisi de bu bürokratlar düzeyinde yapılan bir görüşme olmaktan çıksın, siyasal bir niteliğe bürünsün. Bu siyasal niteliğe bürünmenin de içeriği yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Biraz daha fazla HDP ile AK Partili milletvekillerinin bir araya gelebileceği bir düzeyden bahsediliyor şimdi. Şimdi bu niye şu anda ortaya çıktı? Bu çözüm sürecinde aynı anda bu pozitif gündemi konuşurken 2 haftadır da aslında negatif bir gündemi de konuşuyoruz çözüm süreciyle ilişkili olarak. Güneydoğu'da 1-1,5 yıldır gözükmeyen bazı hareketlilikler var.
Evet.
İşte yol kesmeler var, asker kaçırma var, Hüdapar'la ölüme varacak sürtüşmeler, gerilimler var. Eş zamanlı olarak evet, yaralanan askerler var.
Hatta yaralanan askerler var.
Eş zamanlı olarak annelerin çağrısı var ve BDP'nin bu çağrıyı beklendiği ölçüde çözemeyişi, krizi yönetemeyişi bir nevi durumuyla karşı karşıyayız. Ben bütün bu fotoğrafı şöyle okuyorum ve bu yeni durumun ortaya çıkmasına vesile olan da biraz bu gibi geliyor bana. Şimdi çözüm süreci bir siyasi takvim içerisinde yürüyor. Türkiye'nin bir siyasi takvimi var. Kısaca o siyasi takvimi 2 yıllık bir siyasi takvim olarak belirleyebiliriz. Haziran 2013'te başlayan ve Haziran 2015'te bitecek bir siyasi takvimi var Türkiye'nin. Haziran 2013'te Gezi ile başladı, 17 Aralık'la devam etti, 30 Mart'la bir viraj daha aldı. Şimdi önümüzde bir Ağustos 2014 var. Muhtemelen bir yıl sonra da Haziran 2015, Temmuz 2015'te bir genel seçim olacak.
Evet.
Şimdi bu kadar bütün bu siyasi takvim her seferinde bu çözüm sürecinin lokomotifliğini üstlenen, riski üstlenen AK Parti'yi keskin virajlara sokuyor. Ve bu keskin virajların her birisinde Türkiye siyasetinin bel kemiğinde yer alan bir mesele olduğu için çözüm süreci, ilk olarak çözüm süreci etkileniyor bu virajlardan. Yani ya bu teste tabi tutanlar çözüm sürecine taraftar olan kesimleri bu angajmandan vazgeçmeye davet ediyorlar ya da çözüm sürecini sürdüren aktörler bütün bu yoğun gündem içerisinde bir de çözüm sürecine bir çözüm sürecini tahkim edip etmeme konusunda tereddütlere varıyorlar. Bir bu. İkincisi, Bütün bu keskin virajlar AK Parti'yi zor kararlar almaktan alıkoyuyor. Aynı zamanda Kürt cenahını da PKK'yı, İmralı'yı, BDP'yi de silahsızlanma anlamına gelecek net, somut, radikal adımlar atmaktan vazgeçiriyor, tereddüte sokuyor. Çünkü bu keskin virajlardan AK Parti'nin nasıl çıkacağını görmek istiyor onlar da. Dolayısıyla bu önümüzdeki 2 yıllık siyasi takvimde ben sonucu nihai bir şekilde belirleyecek bir adımın atılmasının her iki taraf açısından da zor olacağını görüyorum. Tam da bu gerekçeyle geçen dönem tam geri çekilmeler hız kazanmışken yarıda geri çekilmeler durduruldu Gezi sürecinden hemen sonra. BDP <clears throat> önümüzü görmemiz lazım dedi. Kandil önümüzü görmemiz lazım dedi. Bu acaba bu türbülanslardan AK Parti eski gücüyle çıkacak mı çıkmayacak mı? Bir önce bunu gözleyelim dedi. Şimdi aynı şey 30 Mart için söylendi. Şimdi aynı şey muhtemelen 10 Ağustos için bekleniyor. Aynı şey Haziran 2015 seçimleri için konuşulacak. Dolayısıyla bu siyasi takvim çözüm sürecinde atılacak adımların limitlerini belirliyor, marjlarını belirliyor. Her iki taraf da kamuoyu da gündem bu kadar yoğunken çok radikal adımlar atılamayacağının bilinciyle hareket etme durumunda kalıyor. Peki bu süreç nasıl devam edecek? Bu kadar zorlu bir trafik içerisinde tarafların herhangi biri güven bunalımı yaşamayacak mı? Bu sürece yönelik güvenini hani bu tabi tutulduğu testlerden yorulup vazgeçmeyecek mi? Ben bütün bu adımları da biraz bunu sağlamaya yönelik bir tahkimat olarak görüyorum. Yani evet, hani zor adımlar atamıyoruz, kararlı adımlar atamıyoruz. Nihai sonucu belirleyecek bir adım atmaktan çekiniyoruz. Ama bu sürece angajmanımızı da sürdürmemiz lazım. O nedenle gelin hep beraber güven arttırıcı bazı adımlar atalım. Konuşarak bu güven artırıcı adımları atabiliriz. Taleplerin minimal olanlarını karşılayarak bu talepleri sağlayabiliriz. Yani bütün bunlar bu çözüm süreci rayından çıkmasın, bu keskin virajlarda tabi tutulduğu testlerde sınav kaybetmesin diye yürütülen çalışmalar olarak görüyorum. Bence taraflar da maksimalist taleplerden öte böyle bir anlam yüklüyorlar bu sürece.
Peki efendim.